Kulluğun Allah'a olması, kulun Allah'a köle olması değildir. Kulun Allah'a e, kulluk farizalarını yerine getirmesi, Allah'ın ölçüsü kapsamında en güzel şekilde inşa olmak, en güzel şekilde Allah'ın gösterdiği doğrultuda, o ışık doğrultusunda bakmak, Allah'ın boyasıyla boyanmak gerçek özgürlüktür. Birilerini seçkin kapsamına getirmek, birilerini kutsallaştırmak, birilerini de tabiri caizse e, ayak takımı görmek ya da birilerini baldırı çıplak olarak nitelendirmek, ikinci sınıf olarak görmek, e, bu tarz yaklaşımlar, renk üzerinden kişileri aşağılamak, zenci diye nitelendirmek, köle diye nitelendirmek ya da birilerini eğitimsiz diye nitelendirmek, birilerini e, apoletlerinden dolayı kutsallaştırmak, birilerini soylarından dolayı kutsallaştırmak, birilerini kanlarından dolayı soy kutsallaştırmak Allah'ın ölçüsünde zerre kadar yeri olmayan ölçülerdir. Allah bütün insanları, bütün renkleri, bütün e, farklı coğrafyalardaki, farklı dillerdeki, farklı dinlerdeki insanları hepsini de eşit yaratmıştır. İnsanları farklı kapsama doğru sokan, farklı alanlarda insanları kategorize edip ayıran insanların yaklaşımları ve söylemleridir. İnsanları köleleştirmek, insanların onlara, onların anlam dünyasına ve hayatlarına geçirdikleri gömleklerdir, nitelendirmelerdir. Kesinlikle Allah e, herkesi özgür yaratmıştır. Herkes annesinden hür olarak doğar. Bütün herkes hürdür. Renginden dolayı, soyundan, sopundan, etiketinden dolayı hiç kimse farklı bir statüde değildir. Kast sistemi yoktur İslam'da. İslam'da kölelik yoktur. Allah insanların oluşturdukları kast sisteminin ortadan kaldırılması için hedef gösteriyor. Öncelikle zihinlerdeki köleliğin yıkılması, boyunlardaki prangaların sökülüp atılmasını istemektedir. Gerçeğin ne olduğunu öncelikle bilip anlam dünyamızdaki o tortuları, o kireçleri, o kilitleri söküp atmadığımız müddetçe hakikat ve gerçekleri biz göremeyiz ve sorgulayamayız. O yüzden anlam dünyamızdaki putları yıkmamız gerekir. Zihnimizdeki dondurulmuş olan ve yıkılmaz kapsamında gösterilen o yanlış fikirlerin, kirli bilgilerin çıkarılıp atılması lazım. En doğru bilgi olan, dosdoğru bilgi olan Allah'ın ölçüsüyle anlam dünyamızı muhkem kılmamız gerekir. Diğer bir ifadeyle Allah'a kulluk gerçekleşmeden özgürlük gerçekleşmez.
Çünkü bizi en güzel şekilde yaratan, bizim anlam dünyamızı inşa eden Allah'tır. Bizim fıtri yapımızı en güzel şekilde bilen Allah'tır. Ona yön veren, ona şekil veren ve onun özgür kalıp ayakta, özgür ve özgün olarak varlığını sürdürmesinin yolunu Allah gösteriyor. Bütün izimler ve ideolojilerin tamamında baktığımızda görünen görünmeyen farklı metotlar, farklı paradigmalarıyla e, seçkin sınıfları bünyelerinde bulundurmaktadırlar. Sosyalizm e, görünen bir yapısıyla eşitliği sonuna kadar ölümüne savunurken devlet eliyle emeklerin paylaştırılması, eşit e, taksimatının yapılması söylemi var iken eşitlerin içerisinde daha seçkin eşitler bulunmaktadır. Yani bu şunu gösteriyor. Birileri devletin farklı kademelerinde bulunarak topluma çaktırmadan kendilerine daha büyük oranda ayrıcalıklar sağlamaktadırlar. Yakınlarına ayrıcalıklar sağlamaktadırlar. Dayısı olan yegenlerini korumaktadır. Kapitalizme baktığımızda o insanların zaaflarını sonuna kadar körükleyerek insanların zaaflarından beslenen bir izimdir. Yani çok daha sistemli, çok daha e, kaotik bir yapı bütünlüğüyle insanların anlam dünyasını e, hazların, hızların, e, şehvetin, servetin ve şöhretin üzerinden sistematik bir yapıyı metotlaştırarak, çok iyi bir metodoloji oluşturarak e, bütün dünyada popüler bir kültür ile kendi anlam dünyalarını e, farklı coğrafyalardaki insanların e, zihinsel dünyalarına e, boca etmektedir ve insanları da kendilerine bağlamaktadır. Ve insanlar neyin ne olduğunu bilmeden hazlarının e, farklı e, kanallardan gelen yönlendirmeler, algı yönlendirmesi, toplum mühendislikleriyle kişilerin anlam dünyaları şekillendirilip istismar edildiği için insanlar da bunu kendi anlam dünyalarının bir sonucu, özgün bir tercihi, özgün bir kararı olarak insanlar zannetmektedirler. Ama işin gerçeğinde e, görünmez güçler, toplum mühendisleri insanların bütün tercihlerini, zevklerini, e, alışverişlerini, duruşunu, e, giyinişini, yiyişini, hedeflerini, hazlarını, hızlarını dışarıdan birilerinin kurulayıp yönlendirmesinin sonucu olduğunu görmesi çok zordur. O yüzden anlam dünyası gerçekten Allah'ın ölçüsüyle o basiret ve hikmet yakalanmazsa kişinin kapitalizmin oyunlarını ya da sosyalizmin cezbedici unsurlarını görüp ayıklaması e, çok zordur. Ölçü, dosdoğru ölçü, insanı insan yapan, insanı ayakta tutan ve insanın anlam dünyasını en güzel şekilde inşa eden Allah'ın ölçüsüdür. Bu Allah'ın ölçüsü kişinin imanı ve ameli ne olursa olsun kişide bir e, ayrıcalık kapsamı doğurmadığını kişi görür. Allah'ın ölçüsünde kişinin imanı, e, salihatı ve hasenatı bu dünyada yaptıklarının karşılığı ahirettedir. Bu dünyada kişinin yaptıkları e, imanı ve salihatı bu dünyada kişiye bir üstünlük sağlamıyor. Bu dünyada kişiyi değerli kılan adaletli olması, ahlaklı olması, insan olmasıdır. Allah bunun karşılığını diğer alemde fazlasıyla verecek. Bunu görüp bilmemiz gerekir. Farklı dinden, farklı inançtan insanların da sonuna kadar yaşama hakkı vardır. Maruf ölçüler gözetilerek, evrensel insani ilkeler, ölçüler gözetilerek birlikte yaşamak İslam'ın bütünlüğünde sonuna kadar teşvik ediliyor. Allah Resulü Medine Sözleşmesi'nde bunu uygulamıştır. Bunu sünnet olarak ümmetine gösteriyor. Yani bunun gerçekleştirilmesi için e, sağlam bir şekilde anlam dünyamızı inşa edip bu doğrultuda insan olmak, e, adaletli olmak, merhametli olmak, işi ehline vermemiz olmazsa olmazdır. Özgür kimse başka bir gücün egemenliği altında olmayan, duyguların, ihtirasların, beklentilerin ve ihtiyaçların bağımlısı olmayan kimsedir. Hazların, hızlarının kölesi olmayan, haz ve hız putuna tapmayan insan gerçek özgür insandır. İslam'ın maksadı, özü, kişinin kendi nefsine yenilmemesi, toplumsal yapıda kutsallaştırılan yapay putlara kişinin tapmaması, kültüre tapmaması, sonuna kadar sorgulaması, aklını kullanması, araştırması, neyin doğru olduğunu Allah'ın ölçüsünde teyit etmesi gerekir. Allah'ın ölçüsü en sağlam referanstır, en sağlam ölçüdür. Yoksa birileri kalkar bize helvadan putları hakikatmiş gibi göstererek yutturur. Böylesi şeylerin yanlışlığını yutmamak, böylesi sahte sahteliklere kanmamak için Allah'ın ölçüsünü bilmemiz, emek vermemiz ve inşa olmamız gerekir. Duyguların, ihtirasların, açgözlülüğün ve ihtiya ihtiyaçların, ihtiyaçların köleliği sonsuz köleliktir. Allah'a kulluğu reddeden bir kimse aslında kulluğu değil, gerçek özgürlüğü reddetmiş olur. Zira kulluk değişmezdir ve kaçınılmazdır. Ya Allah'a ya da başka güçlere, arzu, ihtiyaç ve isteklere kul olmak zorunlu bir durumdur. Evet, kişi fıtratı kapsamındaki güzelliği ayakta tutmaz, bilinçli olarak en güzel şekilde inşa olmazsa, kişinin anlam dünyasını hazlar, hızlar, beklentiler, dünyevi meşgaleler ve yoğun bir şekilde günümüzde insanların anlam dünyasına boca edilen kapitalizmin o süslü dünyası kişinin anlam dünyasını ifsat eder. Yani kapitalizmin e, oyunlarına kanmayıp oyuncak olmamak için sağlam ölçü olan Allah'ın ölçüsüyle inşa olmamız gerekir. Yoksa birileri kalkar bizim anlam dünyamızı istedikleri gibi darman duman ederler.
yedi yirmi dört e, iletişim ağlarından e, sağanak yağışa maruz kalan anlam dünyamız e, onların kavramlarıyla düşünür, onların kavramlarıyla hedefler oluşturur, onların kavramlarıyla hayallerimiz oluşur, ütopyalarımız oluşur ve sonuçta bizim boyamız kapitalizmin boyası olur. Ya da sosyalizm doğrultusunda aynı şekilde sosyalizmin boyasıyla boyanmak artık kişinin İslam'dan çıktığını gösterir. İslam'ın bütünlüğünde kişinin emeğinin sonuna kadar karşılanması var. İslam'ın bütünlüğünde sonuna kadar kişinin hakkının korunması, adaletli olarak yaşanması var. Haksızlığın yapılmaması, kişinin apoleti ne olursa olsun haklı olan güçlüdür. Haklı olan kazanacak olan haklı olandır. Yani haklı olan sonuna kadar desteklenmesi, haklı olan sonuna kadar hakkını alması İslam'ın bütünlüğünde olan ölçü budur. Ama İslam'ın o bütünlüğündeki eşitliğin, insanlığın, merhametin, özgürlüğün bilinmesi lazım.